Herkese merhaba arkadaşlar. Size bugün Norveç'te gerçekten çok çok önemli olan bir web sitesini tanıtmak istedim. Bu web sitesini nasıl kullanmanız sizin için iş arayışı, ev arayışı, onun dışında kayak takımı arayışı olabilir. Yani her şey için çok faydalı bir web sitesi. Bu web sitesinin maalesef kötü bir özelliği var. Bu web sitesi Norveççe, sadece ve sadece Norveççe. Ve ne yazık ki bunu ancak Google Translate'te tercüme edebiliyorsunuz. Ama Google Translate'in uzantısı da çok yeterli oluyor. O yüzden bu web sitesini yine de <laughs> sizlere göstereceğim. Ben pandemiden ötürü daha önce de bahsettiğim gibi yarı zamanlı bir iş bulamadım maalesef. Ama belki de kim bilir siz bulursunuz. Üstelik sadece yarı zamanlı değil, diğer iş seçenekleri de bulunuyor. Ve çoğunlukla bu web sitesi de kullanılıyor. O yüzden umarım sizlere faydalı olur.
Şimdi bu web sitesine hep birlikte göz atalım. Finn.no. Şurada gördüğünüz gibi. Zaten bunu videonun altına da link olarak eklerim. Daha önce de eklediğimi hatırlıyorum. Belki göz atmışsınızdır. Buradan ev bulabiliyorsunuz. Şu anda bu arada tamamen <laughs> Norveççe. Şu an çok bir şey anlamıyoruz tabii ki de. Ev bulabiliyorsunuz, araba, onun dışında bir sürü şeyler. Maalesef hayvan da satılıyor anladığım kadarıyla. Ama biz neyse konumuza <laughs> dönelim diyorum. Login kısmından tabii ki de önce bir üyelik oluşturmanız gerekiyor. Bir buraya gidelim. Üyelik oluşturmanız gereken yerde benim şu an üyeliğim var ama sizin için bir göstereceğim. Burada Translate'e basmıyorum çünkü Translate'te bir sorun yarattı. Aşağıdan Logpo yerine sanırım yeni bir account açmak için buraya basıyorsunuz. Hemen bir hızlı çevirelim. Evet. Yeni bir account'u buradan yaratıyorsunuz. Şuradaki sembolde olduğu gibi bunun bir app'i de var. Yani telefonunuza da indirip oradan da kontrol edebilirsiniz. Burada her şeyi oluşturduktan sonra burada parola belirliyoruz vesaire. Şimdi bir geri gidelim. Kendi account'umla bir giriş yapacağım. Daha doğru göstermek istiyorum çünkü size. Şimdi giriş yaptım. Burada yukarıda bildirimler, yeni anonslar ve mesaj kısmı var. Eğer bir şey satın alıyorsanız falan buradaki mesaj kısmından satıcıyla ya da siz satıyorsanız alıcıyla görüşebiliyorsunuz. Ama şimdilik biz bu sayfayı çevirelim ki anlayabilelim, değil mi?
Job kısmından basıyoruz. Burada bütün işleri gösteriyor size tabii ki de. Burada bana CV <laughs> eklemediğimi söylüyor hala. Çünkü CV'yi daha önce PDF olarak oluşturduğum için o şekilde başvuruyordum bir şey olursa. Yani ama burada da CV oluşturabiliyorsunuz. Çoğu iş başvuru sitesinde olduğu gibi. Bir yanlış oldu. Şimdi buraya tekrar gelelim. Mesela part-time iş arıyoruz, değil mi? Önce bir aramaya basalım da hepsini göstersin. Sonra buradan tekrar Translate'e basıyoruz. Şu anda tabii ki de filtrelemediğim için bana bütün iş seçeneklerini gösteriyor Norveç'teki. O yüzden buradan Oslo'yu seçelim. Diyelim ki Oslo'ya gelmeyi düşünüyorsunuz. Oslo'nun içerisindeki hangi bölgelerde, hangi mahallelerde, mahalle doğru <laughs> olmadı sanırım. Her neyse hangi semtlerde çalışmak istediğinizi de belirliyorsunuz, belirleyebilirsiniz. Grünerløkka diyelim. Ve aşağıda pozisyonlarla ilgili bilgiler var. Mesela hangi alanda? Ama benim için şu anda alan mesela çok önemli değil. Ya tabii ki de kendi alanımla ilgili bir şeyde çalışmak isterdim ama şu anda zaten sadece yarı zamanlı çalışma hakkım olduğu için her öğrenci gibi buradan en aşağıya geleceğim. Ve evet, part-time seçeneğini seçiyorum. Burada sektörü de seçebiliyorsunuz. Deadline'lara göre sıralayabiliyorsunuz. Ve iş buradaki tabii ki de çeviri çok iyi değil ama muhtemelen mesela sezonluk demiş. Yaz sezonu için öğrenci işleri çok oluyor. Bunu seçebilirsiniz. Bu da muhtemelen commitment değil de anlaşmalı gibi bir şey oluyor. Yaz seçenekleri için seçtiğimizde çok bir şey çıkmadı. O yüzden ben bu seçeneği kaldırıyorum. Buradan yarı zamanlı bir sürü iş çıktı, değil mi? Bunun bir deadline'ı varmış. Bu arada bu bir bakery good bread. O yüzden burada da barista arıyorlarmış. Bir bakayım. Mesela bunu seçtim. Burada tabii ki de genellikle %90 oranında, hatta %99'a yakın bir oranda diyebilirim ki iş ilanlarının %99'u yaklaşık Norveççe. O yüzden ama biz de umudumuzu kırmayıp yine bu sayfayı da <laughs> çeviriyoruz. Çünkü kim bilir, belki de İngilizce gerektiren, sadece İngilizcenin yeterli olacağı bir iş ilanı vardır ama Norveççe verilmiştir.
Burada bir barista arıyorlarmış. Hiç baristalık deneyimim yok bu arada ama olmasını isterdim. Çünkü bayağı barista aranıyor. O yüzden baristalık deneyiminiz varsa mutlaka başvurun derim. Pozisyonun sizin ne kadar zamanınızı alacağı ve işte burada tatillerde, akşam, öğleden sonra, hafta sonu çalışmanız gerekebileceği falan yazıyor. Ve bence Translate fena bir iş çıkarmıyor. Burada ne yapacağınız, iş şartları, genellikle zaten sıralama bu şekilde oluyor. CV'nizde ne olması gerektiği yazıyor. Burada evet. Burada bir takım şeyler istemişler baristalıkla ilgili tabii ki de. Ve kim olduğunuzla ilgili, nasıl bir insansınız vesaire. Burada gördüğüm kadarıyla mesela Norveççe istememiş. Yani baristalık eğitimim falan, baristalık tecrübem olsaydı mutlaka başvuracağım bir iş olurdu. O yüzden size şöyle diyeyim. Mutlaka bakmanızda fayda var. Şimdi geri gelelim. Bu şekilde işleri araştırabiliyorsunuz. Most relevant'a göre sıralayabilirsiniz ya da bu web sayfası yine Norveççe'ye dönmüş. Tamam. Closest, en yakında olan error <laughs> verdi ama. Web sayfasını Translate'te kullanmak biraz değişik oluyor tabii. Genelde ben de hep öyle yapıyorum. Diyelim ki ev arıyorsunuz mesela. Evi de buradan seçebiliyorsunuz. Yine bir Translate'e basalım. Satılık, onun dışında rental'a basıyoruz. Eğer ki buradan diyelim ki yurt çıkmadı, bende olduğu gibi buradan ev arayabilirsiniz. Minimum fiyat ve maksimum fiyatı da şuralara yazabiliyorsunuz. Minimum metrekare, işte maksimum metrekare, oda sayısı. Ya bayağı bir filtreleyip araştırma yapabilirsiniz. Ne zamandan ne zamana kadar uygun olduğu konusunda da filtreleyebiliyorsunuz. Balkon olsun mu, garaj olsun mu vesaire. Kiralar nasıl dersek, şehir merkezinde 10 bin ile 12 bin arası, 10 bin 12 bin kron arası bir fiyata bir oda bir salon bir yer bulabilirsiniz. Ki genellikle bu bir oda bir salonların şehir merkezindeki evler bence eğer uygun fiyatlı arıyorsanız küçük oluyor tabii ki de. Yani 40 metrekare, 35 metrekare, 45 metrekare gibi. Ama şehir merkezinde oluyorsunuz ve gayet de güzel oluyor şehir merkezinde yaşamak.
Şimdi başka şeylere gelelim. Diyelim ki bisiklet almak istiyorsunuz. Bunun bisiklet <laughs> olduğunu varsayıyorum bu arada. Buraya daha önce hiç bakmadım. Ya da biz en iyisi tekrar Translate'imizi açalım. Motorcycles, bunlar bize çok fazla ama bisiklet için de buradan araştırabiliyorsunuz diye biliyorum. Hatta kıyafet için de araştırabiliyorsunuz. Fakat bu kadar spesifik şeyler için mesela bisiklet hatırladığım kadarıyla sykkel demekti. Böyle araştıralım. Ve tekrar çevirelim. Bisiklet niye diyorum bu arada? Bazı işlerde işte delivery işlerinde kendi bisikletinizin olması şart oluyor. O yüzden bir bisikletinizin olması gerçekten faydalı olabilir. Benim olmadığı için mesela Foodora'ya başvuramıyorum. Bicycle chartlara bakalım. Bicycle diyelim. Ve burada türlü türlü bisiklet çıkıyor. Kesinlikle yeni almanızdan çok daha uygun. O yüzden eğer bisiklet almayı da düşünüyorsanız mutlaka buraya göz atın. Kıyafet demiştim. Mesela ski, sko diyelim. Kayak ayakkabısı dedim. Ve yine aynı şekilde burada bir sürü seçenek çıkıyor. Tekrar bunu da <laughs> belirtmek istiyorum. Kayak malzemeleri, kayak ekipmanı kiralamak çok pahalı. Satın almak çok çok daha pahalı. O yüzden eğer ki bulabiliyorsanız bedeninize uygun vesaire ve kaymayı da seviyorsanız mutlaka buradan alın. Tabii ki de sadece <laughs> kayak kıyafetleri değil, normal kıyafetler de arayabilirsiniz. Mesela pantolon yazalım, bukser. Burada pantolonlar da çıktı bir sürü. Tabii yine burada bedenlerini de filtreleyebiliyorsunuz. Ya kısacası bu web sitesi gerçekten çok faydalı ve o yüzden size de mutlaka bir göz atmanızı öneririm.
Umarım bu video sizlere gerçekten faydalı olmuştur ya da en azından faydalı olacaktır. Burada bir beyaz saç var. <laughs> Oslo beni yaşlandırdı. Şaka bir yana Oslo'nun yaşlandıran yanlarını da bir ara size söyleyeceğim. Ama bir iyileşmem <laughs> gerekiyor. Gerçekten çok stresli bir süreç. Her neyse, eğer ki videoyu faydalı bulduysanız, beğendiyseniz, daha sorularınız varsa ve biliyorum bazı sorularınızı çok yanıtlayamıyorum çünkü kendim de bilmiyorum. Kendim bilmediğim bir şeyde sizlere yanlış bilgi vermemek için onun hakkında içerik üretmemeyi tercih ediyorum. Ama umarım ki baharda durum çok daha düzelecek. Kim bilir, belki hepimiz iş bulabileceğiz. Öğrenci işi olsun, başka şeyler olsun. O zaman tabii ki de onlarla ilgili size video yapabileceğim. Ve faydalı bulduysanız, içeriklerimi beğeniyorsanız yorumlarınızı bekliyorum. Abone olun. Ondan sonra bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Ya bunlar beni desteklemeniz için yapabileceğiniz en güzel şeyler gerçekten. Kendinize iyi bakın.